Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Başar.
Ben de var.
Bugün sizlerle birlikte tüm, tüm nerflerimizi tanıtacağız.
Bugün sizlerle birlikte ne
Şimdi başlıyoruz en küçüğünde. En küçüğü Jolt arkadaşlar, tekli. Şuradan bir dart alacağım. Arkadaşlar bu Nerf Jolt tek dartlı bir Nerf'tür. Arkadaşlar burada da dartlarımız var. Şimdi arkadaşlar böyle atıyor işte. Tek de böyle bir silah bu. Evet arkadaşlar, bu refleks çok eski bir Nerf.
Evet arkadaşlar.
Daha o zaman kanalım yoktu. Ondan dolayı bunu açmıştım, oynamıştım. Ama şimdi bozuldu. Arkadaşlar bunun böyle aslında. Bunu çekiyorsun, arkası böyle çıkıyor. Evet arkadaşlar, böyle çıkıyor. Ama artık çıkmadığı için oynayamıyorum. Bu da çok eski, bozuk bir nerfümüz. Şimdi arkadaşlar Bartu Snapfire'ı deneyecek. Ben de bu arada baş-, diğer deneyeceğim nerf'ü deney-, yapayım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu Snapfire.
Evet.
Snapfire'ı arkasından çekiyorsunuz ve basıyorsunuz. Arkadaşlar bir de şurada yedek dartları var. Sonra düğmesine bastığınızda azıcık içeri gidiyor. Sonra şimdi arkadaşlar bu Fire Strike. Fire Strike, bu da Fire Strike.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi lazeri var. Orada gözüküyor azıcık. Belki gözüküyordur. Böyle lazeri şey oluyor. Bakın arkadaşlar, lazerini tutuyorum kameraya. Şimdi arkadaşlar atışını yapıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle güçlü atıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim de bir tane Snapfire'la atış yaptı. Şimdi evet arkadaşlar, bunu tanıttım. Arkadaşlar bu da Nerf Elite Disruptor. Şurada Elite yazıyor gördüğünüz gibi. Burada da Disruptor. Şimdi doldurmasını göstereceğim. Ben zombi dartlardan aldım. Şimdi dolduruyorum. Arkadaşlar bir de bunun ar-, arkasından çekişi var. Arkadaşlar şimdi çekişini de gösteriyorum. Bunu böyle çekiyorsunuz. At, o tar atıyorsunuz. İsterseniz seri atışlar yapabilirsiniz. Bunu basılı tutup böyle yapabiliyorsunuz. Ama bazen de böyle sıkışabiliyor. Şimdi arkadaşlar atışı yapıyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar? Seri atış yaptım.
Geldi.
Delta Trooper'a arkadaşlar bunun burasında bu arada sıkışma kapısı var.
Delta Cobra.
Ben çok fazla kullanmıyorum ama şimdi atışını yapmadan önce bir şeysini göstereceğim. Bunu böyle taktığınızda böyle de ateş edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ve bunun ucunu taktığınızda da ateş edebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun üstüne bu takıldığı silah bir tane eşya takılabilir, ray kazandırır. Ve arkadaşlar şunu şöyle çıkartıp bazen böyle oluyor bizde arkadaşlar. Şimdi şunları sonra düzeltirim. Şimdi arkadaşlar böyle de atış olabiliyor. Böyle de atış olabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi atışa geçeceğim. Tamam tamam kardeşim doldurmuş. Bartu al sen bu arada, ben şunu düzelteceğim. Arkadaşlar düzeltmesini de göstereyim. Şuraya yayını koyuyorum. Şuradaki deliğe eğer koyabilirsem koydum. Sonra bunu böyle yapıyorum. Hazır. Arkadaşlar atışla devam ediyoruz. Şimdi şuna şöyle onluk şarjöründe olduğunu gösterelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi on ikilik zaten kendi doğal şarjörü.
Evet arkadaşlar, bu nitro.
Nerf Nitro Auto Fury Rampage bu.
Mermileri böyle sünger araba.
Şimdi arkadaşlar sıkarak sünger olduğunu gösterelim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi atışa geçiyoruz.
böyle oluyor. Şimdi atışa geçeceğiz.
Böyle sıkatıyor.
Geçeceğiz. Şimdi bir de arkadaşlar rampasıyla gördüğünüz gibi uçuyor rampasıyla. Sıra Revrapper'a geldi. Gördüğünüz gibi seri, seri atış kolu var. Şarjör çıkarma düğmesi, şarjör takma yeri, sıkışma kapısı, tutma yeri. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı sıkarken dönüyor. Orayı gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi şarjör takıyoruz şurasına. Arkadaşlar hiç üstten takılan başka bir silah görmedim ben Revrapper'dan başka. Şimdi atış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Nerf böyleydi. Şimdi sıradaki arkadaşlar sıra geldi Mega Cyclone Shock'a.
Arkadaşlar.
Şimdi özelliklerinden bahsedelim. Mega dartları var. Kocaman. İçine elit giriyor. Şimdi bir de burada ıslık yapan bir şey var. Delik.
Arkadaşlar bir de bunun burasında böyle çekiyorsunuz, öyle atıyorsunuz. Bir de üstünde eşya takma rayı var. Bir de şurası düğme. Buradan da tutabilirsiniz bu arada. Şimdi atış. Sıra geldi Super Soaker serisinden Freeze Fire. Gördüğünüz gibi bunlar Super Soaker serisi, su atıyorlar. Şurasından suyu böyle açıp dolduruyorsunuz. İçi böyle. Bunun düğmesi hiç düğmesi yok. Şu düğme gibi yapılmış. Şimdi atışını deneyeceğiz. Böyle böyle yapılıyor atışı arkadaşlar. Şimdi içeride suyla biz oynayamadığımız için göstermiyorum. Sıra geldi Super Soaker serisine. Bu Nerf Super Soaker Freeze Fire. Bu benim yirmi üç Nisan hediyem. Önceki videolarımızda çekmiştim. Buradan böyle şeysi var. Su doldurma yeri. Ama bu sol doldurma yerine buz da koyabilirsiniz. Buzlu su da koyabilirsiniz. Soğuk savaşlarda işe yarayabilir. Burasında böyle hedefleyebilmek için bir yer var. Bu birli atıyor. Tetiği falan yok. Bu beşli atıyor bu arada arkadaşlar. Bu da pilli. Bunun da tetiği yok. Şimdi arkadaşlar atışının böyle yapıldığı, böyle yapılıyor. Burada Freeze Fire yazıyor. Hmm, baskı. Ön baskılı. Bir de burada Nerf yazıyor. Şimdi sıra Scatter Strike'ı göstereceğim. Burasına böyle bir desen yapmışlar. Sonra buradan böyle hedefleyebiliyoruz. Ucu beşli. Sonra arkadaşlar yanında Scatter Strike yazıyor, Super Soaker yazıyor. Hiçbir şekilde tetiği yok. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle açabiliyoruz. Bu da kardeşimin karne hediyesi. Sonra arkadaşlar bir de böyle atışı yapılıyor. Arkadaşlar az önce yanlış söyledim. Bu kardeşimin yirmi üç Nisan hediyesiydi. Şimdi arkadaşlar geldi sıra Electrostorm'a. Bunu eskiden babam bana ilk su tabancam olarak almış. Sonra küçükken oynamışım. İçi, içi bu kadar alıyor. İçi burada. Sonra arkadaşlar bu pilli tetiği var. Böyle ses çıkarıyor gördüğünüz gibi. Şuradan pilini takılıyor. Burada Nerf yazıyor. Burada Super Soaker yazıyor. Buraya böyle bir desen yapmışlar. Burada şimşek resmi var. Önünde de Electro Storm yazıyor.
Arkadaşlar Super Soaker serisi de böyle arkadaşlar. Şimdi sıra geldi Nerf Elite Infinus'a, en kral silah. Şurada Infinus yazıyor gördüğünüz gibi. Burada Nerf. Burada yükleme teknolojisi işareti var. Burada Elite yazıyor. Burada da Elite yazıyor. Bu bunun böyle düğmesi çok fazla. Şimdi atış yapacağım. Arkadaşlar böyle atıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer şarjöre geçiyoruz. En sonunda bunun yer modifiyesini de anlatacağım. Arkadaşlar sokamadım şimdi. Bir daha sokmayı deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar böyle atıyor. Şimdi diğer şarjörle yapacağız. Bununla da attığını arkadaşlar pili az olduğu için performans az aldık. Pili daha fazla olsaydı daha iyi performans alırdık ama çok iyi bir silahtır yine de. Şimdi modifiyesini anlatacağım. Şunun şurasına iki tane şey rayı var. Eşya takma rayı. Bir de bunun ucuna bu takılabiliyor. Böyle de atış yapıyor. Buna da bir tane eklenmiş oluyor bunu taktığımızda. Ve arkadaşlar şarjörümün hepsi uyumlu. Daha demin atışlarda gösterdiğim gibi. Şu, şu düğme şey ses vermeye yarıyor. Şu şarjör çıkarmaya. Ve arkadaşlar bunun içinde şöyle gözüktüğü kadar mekanizmasını gösterdim. Şimdi arkadaşlar otomatik yüklemesini de göstereceğim ama ilk önce şurada sıkışma kapısı var. Bu arada sıkışma kapısı açıldığında burası kırmızı oluyor ışığı. Işığı kırmızı oluyor sıkışma kapısı açıldığında. Ve bir de dart yedirme özelliği. Bunu unutmayalım. Bazen böyle yapıyor Infinus pili az olduğu için. Üstüne bir tane daha atınca yüklüyor. Gördüğünüz gibi attı. Şimdi de arkadaşlar bu nerfler bu kadardı. Geldik bir videonun daha sonuna. Bu videoda Nerf, Nerf arsenalimizi tanıttık. Bu arada Infinus'un ucunu takınca Delta Trooper'a böyle oluyor. Taktım, ondan dolayı böyle uzun oldu. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.